Tebrik ederiz, mutluluklar dileriz.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Hayırlı olsun.
Evet, bence de.
Neler söyleyeceksiniz, neler hissediyorsunuz sizin geceniz?
Ya şöyle, çok heyecanlıyız. İkimiz de aslında gerginiz biraz. Kolay bir şey değil sonuçta, biliyorsunuz. Hani ben hele evliliği çok ciddiye alan bir insanım. Bu gece evet diyeceğiz böyle. Uzun vadeli, inşallah ölümüne bir birliktelik olur diye düşünüyorum.
İnşallah.
Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah hakkımızda hayırlı ve güzel olur.
Umarız öyle olur.
Kocam dedim dedim, kocam oldu dediniz.
Sırrı o.
Sırrı o değil mi?
Kızlar sorarsa 999 1900 kere söylediğin zaman oluyor.
Mert Bey siz
<laughs>
neler hissediyorsunuz, neler söyleyebilirsiniz?
Valla Merve'nin söylediği gibi çok heyecanlıyız. Stresli bir şey söyleyemiyorum açıkçası. İşte bütün sevdiklerimiz, ailemiz, herkes burada. Önemli olan buydu bizim için. Bir aradayız. Umarım çok güzel bir akşam yaşayacağız. Hep birlikte mutluluğumuzu paylaşacağız.
Aynen.
Merve Hanım, Mert Bey sizi nasıl ikna etti evliliğe?
Ne? Bir dakika, kim kimi ikna etti?
<laughs> Ya ben başından beri kocam diyordum. Hissettim herhalde diye düşünüyorum. Kim ikna etti? Yani bilmiyorum, karşılıklı oldu. O, ben aranje yaparken yürüyordu bana. Sonra ben de böyle bir gün AVM'deyken kucağına atladım birden. Duygularımı belli eden bir hareket olarak. Böyle bilmiyorum, sonrasında gelişti işte hikaye.
Farklı bir belirtme yöntemiymiş.
Mervece biliyorsunuz.
En çok ne etkiledi sizi peki?
Mert'te çok güzel bir huyu var. Benim modum düşük olsa bile çok güzel yükselten bir adam. Bir kadın için çok önemli bir şey yani, ya da benim için en azından. Yani enerji konusunda çok iyi ve benim düşünmeme gerek kalmadan her şeyi halleden bir eşim var. O yüzden çok şanslıyım bu konuda.
Hı hı.
Gelinizi de çok dikkat çekiyor.
Wow.
Evet.
Çok güzelmiş.
Evet, teşekkür ederim. Tolga Çam, onu da söylemek istiyorum. Tolga, çok teşekkür ediyorum. Özel böyle işçilikle uğraştı etti. Vallahi yılın gelinini yaptı. Hiç mütevazı olamayacağım. Gerçekten çok güzel oldu. Ben de görünce böyle gözlerim parladı.
Ne kadar sürdü provalar, uzun mu? Zaman aldı mı?
Çek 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 çek. <laughs> Ya ben biraz nazlıydım. Kaç kere gittim? 3 kere falan totalde. 3-4 kere.
Evet ama her şey çok sistemli çalıştı.
Evet, 3-4 kere falan gittim.
Kaç gelinlik bugün olacak? Tek gelinlik mi, iki mi yoksa?
Vallahi kanka bir gelinlik daha var. Bir de şey after
Wow.
Af 3 tane.
var.
Wow.
Aynen.
Balayı olacak mı peki? Nereye
Evet, hepsi var
Olacak.
gidiyorsunuz?
arkadaşlar. Gezeceğiz biraz Merve'yle.
Dünyayı mı, ülkeyi mi?
Farklı kıtalara gideceğiz. Bir Tayland'a gidiyoruz. Arkasından da Fransa'ya gidiyoruz.
İstanbul'da yaşayacaksınız değil mi sonrasında?
Bakalım artık karar vereceğiz.
Peki.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Mutluluklar dileriz bir ömür boyu.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Darısı bekarların başına.
Teşekkür ederiz.
Başına. <laughs>
İsteyenlere.
Bir görüntü alacak arkadaşlarımız.
Tamam.
Evet beyler. Bir görüntü alalım. Ondan sonra
Çektim zaten.